Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz bugün? Benim dişim sallanıyordu biliyorsunuz ki. Fotoğrafım da vardı öyle. Bakın. Bugün dişimi çekiyorum.
Hadi bakalım çık çek Deniz.
Tamam. 1, 2. <laughs> Bilmem ki.
Çekebilecek misin? Hadi bakalım bir çek.
Tutuyorum gerçekten.
<laughs> Tutuyorsun ama çekemiyorsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Deniz'in bir tane dişi çıktı. Bir tanesi de çok sallanıyor ama çekemedi onu, korkuyor.
Çekmeye çalışıyorum.
Hadi çek bakayım.
Tamam.
Evet, diğer dişi burada. Kavanozda. Değil mi Deniz?
Hı hı.
Çekebilecek misin aşkım? Yok mu? Olmuyor mu?
Olmuyor.
<laughs> Acıyor mu?
Hayır. Şurasının etinden tutmaya çalışıyorum, tutamıyorum.
Oradan tutamazsın ki, dişini böyle ileri geri yapacaksın böyle.
Hı hı.
Öyle çekersin anca. İleri geri, ondan sonra bastıracaksın, çıkacak. Çok az bir şey kalmış zaten. İğne ucu kadar bir yer kalmış. Hadi. <laughs> Oluyor mu? Acıyor mu öyle yaparken?
Hayır.
Hadi. <laughs>
Anne çekmeye çalışıyorum, çekemiyorum.
Acıyor mu aşkım?
Hayır, evet.
Acıyor mu gerçekten?
Hı hı.
Ama çok küçük bir yer kalmış. Orayı da çeksen rahat edersin yani. Yoksa yemek yerken yutacaksın diye korkuyorum ben.
Şöyle ileri geriye yapayım, bastırmayayım. Öyle çıksın.
Çıkmayacak.
Kavanozum bu da.
Evet, Deniz'in diş kavanozu. Dişlerini ona dolduracak. <laughs> Değil mi bebeğim?
Hı hı.
Hadi uğraş bakalım biraz daha. Oldu mu? Acıyor mu?
Hı hı.
Ne yapsak ki?
Bilmem ki.
Ben çekeyim mi?
Çek.
Ay ben de şey derim, korkarım canın yanar diye. Neyse, çekemeyeceksin herhalde sen. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Devamını sonra çekeriz arkadaşlarına, tamam mı?
Tamam. Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere.